Suriye için planlanan kritik Paris zirvesini kim iptal ettirdi? Rojava Özerk Yönetiminden çok açık bir suçlama geldi. Türkiye, sahada S D G ve koalisyon ortak askeri tatbikatı devam ederken, masada ise S D G'nin davet edilmediği yeni bir Suriye zirvesi yarın Ürdün'de toplanıyor. Suriye'de neler oluyor? İşte o sıcak gelişmeler. Geçtiğimiz gün iptal edilen ve Suriye krizinin çözümü için büyük umut bağlanan Paris zirvesinin neden iptal edildiğine dair Özerk Yönetim kanadından ilk net açıklama geldi. Özerk Yönetim Dış İlişkiler Dairesi Eş Başkanı Bedran Çiyakurt, Paris seçeneği ortaya çıktığında Türkiye'nin rahatsızlığını dile getirdiğini söyledi. Çiyakurt, Türkiye, uluslararası koalisyon ülkelerinin arabuluculuğa katılmasını istemiyor ve toplantının Paris'te yapılmasını da istemiyor dedi. P Y D eş başkanı Garip Hasso da bu iddiayı doğrulayarak Türk devleti, H T Ş rejiminin on dört Ağustos'ta Paris'te yapılacak toplantıya katılmaması konusunda ısrar ediyor ifadelerini kullandı. Özerk yönetime göre Şam yönetimi, Türkiye'nin bu baskısı sonrası Haseke konferansını bahane ederek Paris toplantısına katılmayacağını açıkladı. Bu diplomatik kriz ve suçlamalar devam ederken sahada da tansiyon bir an olsun düşmüyor. P Y D eş başkanı Garip Hasso, Şam'a bağlı H T Ş güçlerinin Halep'teki Eşrefiye ve Şeyh Maksut mahallelerini kuşatma girişiminde bulunduğunu, Deir Zor ve Deir Hafir'de provokasyonlar gerçekleştirerek bölgeyi yeniden savaşa sürüklemeyi hedeflediğini açıkladı. Bu askeri hareketliliğe ve gerilime karşı S D G'den bir güç gösterisi geldi. Suriye Demokratik Güçleri ile Uluslararası Koalisyon Güçleri, Haseke'nin güneyindeki Şeddadi üssünde ortak bir askeri tatbikat gerçekleştirdi. Bu tatbikat, olası saldırılara karşı hazırız mesajı olarak yorumlandı. Paris'teki geniş katılımlı masa devrilirken şimdi dikkatler Ürdün'e çevrildi. Yarın, yani on iki Ağustos Salı günü, Ürdün'ün ev sahipliğinde Suriye, A B D ve Ürdünlü yetkililerin katılımıyla yeni bir üçlü toplantı yapılacak. Toplantıya Suriye Dışişleri Bakanı Esad El-Şibani ve A B D'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın da katılması bekleniyor. Peki bu toplantının gündemi ne? Ana gündem maddesi Suriye'nin güneyinde yaşanan Süveyda krizi ve ateşkesi güçlendirme çabaları. Ürdün Devlet Televizyonu, Dürzi Ruhani lideri Şeyh Hikmet El-Hicri'nin ve diğer önde gelen Dürzi isimlerin de toplantıya katılımı için diplomatik çabaların sürdüğünü duyurdu. Ancak bu yeni diplomasi masasında dikkat çeken en önemli eksiklik Rojava'daki S D G güçlerinin veya özerk yönetim temsilcilerinin davet edilmemiş olması. Ürdün'deki bu toplantı Suriye krizini bir bütün olarak değil, sadece güneydeki Süveyda sorununa odaklanarak ülkenin kuzeyini ve oradaki aktörleri şimdilik dışarıda bırakan bir formatta ilerleyecek gibi görünüyor. Paris'teki kapsayıcı barış zirvesinin Türkiye'nin baskısıyla iptal edildiği iddiaları, sahada devam eden askeri tatbikatlar ve provokasyonlar ve son olarak Rojava'nın dahil edilmediği yeni bir diplomasi masasının Ürdün'de kurulması.
Bütün bu gelişmeler Suriye'deki çözüm arayışlarının tek bir ortak zemin etrafında değil, farklı uluslararası aktörlerin farklı bölgeler için ayrı ayrı planlar yaptığı, parçalı ve rekabetçi bir sürece evrildiğini gösteriyor. Gözler, yarın Ürdün'de yapılacak olan bu yeni ve dar kapsamlı zirveden çıkacak sonuçlarda olacak.